Ha İrem?
İremciğim iyi misin?
Eh yani diyelim, fena değil.
Ya telefonda sesin kötü gelince hemen gelelim dedik.
Uf, iyi yaptınız.
Ne oldu? Tolga'yla kavga mı ettiniz?
Yok, etmedik.
E ne oldu o zaman?
Tolga benimle böyle evlilik planları falan konuşmaya çalışıyor.
Ana. Bu mu sorun?
Evet sorun. Büyük bir sorun hem de.
İyi bir şey değil mi bu ya?
Değil. Evlilik teklif etmiş olsaydı iyi bir şeydi ama teklif yok, bir şey yok. Niye konuşayım ki?
Evet Emreciğim, sen de hiçbir şeyden haberin yok yani. Allah Allah. Evlilik teklifi yok ortada, bir şey yok. Onlar olmadan niye şimdi plan yapsın kızcağız?
Evet. Ay bir de gelmiş bana utanmadan ev fotoğrafı gösteriyor. Yok plajda evlenelim diyor, bilmem ne. Vallahi telefonu kafasına atacaktım yani.
Ya arkadaşlar biraz abartmıyor musunuz sanki?
Hayır, abartmıyoruz tabii ki de.
İyi, tamam. Sakin.
Hayır yani ben öyle Tolga'dan büyük bir organizasyonda beklemiyorum ki.
Ama yani küçük bir şey de olmasın bence.
Evet, küçük de olmasın ama bir evlilik teklifi olsun. Bir tek taşımı takayım parmağıma yani. Ondan sonra konuşalım düğün dernek. Öyle büyük bir taş da beklemiyorum ki.
Ama o da küçük olmasın bence İrem.
E tamam küçük de olmasın tabii ama olsun yani bir tane yüzüğüm.
Bence de çok haklısın. Ben hak verdim.
Yani kızlar sizi anlamak gerçekten çok zor. Adamcağız iyi niyetiyle evlilikten bahsediyor, evlilik konuşuyor. Daha ne olsun ben anlamıyorum ya.
Susturur musun şunu?
Ama çok tatlısın. Nasıl susturayım? Emreciğim, ortada teklif yok.
Evet.
Teklif yok, yüzük yok, hiçbir şey yok. Nasıl evlilik konuşulabilir? Biz teklif olmadan konuştuk mu evlilik?
Konuşmadık herhalde de. Belki de konuştuk, ben ne bileyim hatırlamıyorum.
Yok, konuşmadık. Konuşmadık. Ben hatırlarım. Öyle bir şey olsa ben o kelimeleri senin ağzına tıkardım çünkü.
Şimdi arkadaşlar size çok önemli bir görev düşüyor. Bu çocuk bana evlilik teklifi yapmak zorunda.
Bence de zorunda.
Tamam.
Kesinlikle.
Onu halledersiniz herhalde.
Ya tamam ben konuşurum tamam ya.
Heh, bir de Simay'cığım ne zaman teklif edecekse önceden benim bilmem gerekiyor ki hazırlıklı geleyim. Yani fotoğraflarda güzel çıkmam <laughs> lazım.
Evet. Tamam. Ben sana haber vereceğim. Hiç
Tamam.
Ya ama ayıp sizin yaptığınız.
merak etme.
Adamın sürprizini niye bozuyorsunuz ya?
Emreciğim hazırlıksız mı yakalansın kız? Bütün hayatı boyunca bu anı beklemiş. Aa.
İyi siz ne diyorsanız öyle olsun, ne diyeyim.
Evet yani üstüme güzel bir şey giyeyim, yeni bir elbise alayım falan filan. <laughs>
Tamam. Ben haber vereceğim. Çünkü benimkinde kimse bana haber vermedi.
Ay çok haklısın. Özür dilerim. Söylemedi ki. Söylese ben sana hemen söylerdim.
Ya.
<laughs> Hayret bir şey yani gerçekten. Sürpriz, adı sürpriz bunun. Niye söyleyeyim, niye haber vereyim?
Fotoğraflarda güzel çıkmam lazım diyorum sana.
Benim aşkım her zaman güzel. Hazırlanmasına gerek yok.
Ben çirkin miyim?
Tamam, tamam.
Hayır.
Ben sana haber vereceğim.
Teşekkür ederim.
Tamam.
<laughs> Çok sağ olun, çok iyisiniz.
Uşaklar, bu sevgililer gününde saçlarım tam filizlenmediği için bay geçeceğim. Ama seneye var ya, Karadeniz'in fırtınasını estireceğim da.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah. <laughs> Tolga biz ne yapıyoruz akşam?
Ha bugün ben diyorum ki böyle akşam güzel bir yemek yiyelim.
Hı. Tamam, sonra?
Güzel değil mi?
Güzel, sonra?
E sonra tatlı yeriz üzerine.
Hı. Sonra?
E yani sonra çay içeriz hayatım.
Güzel fikir.
Değil mi? Yani.
Evet, sonra?
<laughs> Sonra kahve içeriz.
Sonra Tolga? Sonra ne yapacağız?
<laughs> Bitmiyor yani gece.
Evet.
Tamam. Akşam da o zaman gece çorbası içmeye gidelim. Ondan sonra eve gidelim. Ne dersin?
Muazzam bir plan derim. Hiç kimsenin aklına gelmemiştir şu yaptığım plan.
Değil mi?
Evet.
Güzel plan. Nereye?
Şimdi var.
Alo. Havuç. <laughs> Vallahi hiç anlamadı ha. Öyle diyeyim sana. Hiç çaktırmadım yani. Akşam yemeğe gideceğiz zannediyor. <laughs> Ya.
Oğluşum.
Ben seni ararım Havuç. Anne?
Evet oğlum.
Hayırdır anne?
Hayır, hayır.
Hayır.
Hayır. Antalya'daki Nihat dayın var ya oğlum.
Ha, ne oldu? Bir şey mi olmuş?
Yok, ne olacak oğluşum? Gayet iyi, gayet iyi.
Ha, ama iyi.
Bu akşam bize geliyor, biz de yemek yiyeceğiz.
Ha.
Bir gece de bizde kalıyor.
Tamam tamam siz yiyin. Ne güzel gelsin.
Ben de öyle dedim zaten oğlum. Ama Nihat dayın diyor ki, abla Tolga'yı çok özledim. İlla o da olsun yemekte.
Bu akşam mı?
He.
Anne bugün sevgililer günü ya.
Aa, hiç farkında değilim, öyle mi?
Ay bak teyzem gelmiş.
Bak geldi. <laughs> İrem de.
Ya.
Neden söylemiyorsun?
E şimdi geldi hayatımda annem. <laughs>
Tolga, bu kız güneş gibi girdiği yeri aydınlatıyor adeta.
Ya.
Güneş gibiyim, duydunuz mu?
Canım ya, maşallah. Var mı bu gece için bir planınız çocuklar?
Yani Tolga bir şeyler planlamış. Bakalım.
Ay tabii, tabii canım. Gezin, eğlenin. Bugün sizin gününüz. <laughs> Tamam mı oğluşum?
Ay çok pardon.
Tamam anne.
Bak Nihat dayın gelmezsen çok darılırım diyor. Tamam mı oğluşum? Bak bu önemli.
Ya anne nasıl geleyim ya?
Ay ne diyeceğim? Bunun burnu estetik mi?
Ama yo.
Ha.
Nereden çıktı ya?
Bileyim öyle yapay gibi yani.
Siz ne kaynatıyorsunuz öyle anol bakalım.
Ay ne diyeceğim yani? Allah özene bezene yaratmış. Çok güzel bu kızımız diyorum ya.
Ya.
Yalnız şu anda utanıyorum. Çok utanıyorum şu anda.
Utanırmış bir de utanırmış.
Aa yaşlı kadın ya. Ha ver nasıl yapayım?
Ya Element'te böyle yaşı ilerlemiş insan alarmı var da o yüzden öptü sizin elinizi.
Ya bana mama dedi ki Deutschland gibi değil. Türkiye'de yaşlı kadın gördüğün zaman saygıdan el öpeceksin dedi ya.
Element gel işimiz var biz odaya geçelim. Gel, gel hayatım.
Aferin mamaya.
Çüz.
Türkçe çok bilmiyor anne.
Tolga.
<laughs>
Duydun. Bu kız bana yaşlı dedi. Bu kız bana duydun.
Anne kız sana hiçbir şey demedi ya. Element dedi sana.
Ben daha 50 yaşındayım oğlum.
E tamam anne. Çok bilmiyor Türkçe anne. Kız bir şey demedi ama ya.
Bana da müsaade artık çocuklar. Sizi de işinizden etmeyeyim daha fazla.
Değil mi? Evet.
Aa aşk olsun Tolga Hanım. Evet evet kalsaydınız.
Yok yok yavrum, akşama hazırlık yapmam lazım.
Ha, ne var akşam?
Akşam yemeği.
Ha anladım. <laughs> Ay pardon.
Sahte, sahte gülmeler.
Efendim?
Yalan dolan bu kız.
Ya anne ayıp ediyorsun ama ya.
Akşama mutlaka bekliyorum. Kesin geliyorsun yoksa gözüme gözükme.
Yolcu edeyim seni.
Ay canım, canım tatlı kızım.
Tamam arayacağım. Ay.
Dünya güzeli ya. Baksana vişneli şeker ya bu.
Öpeyim. Kusura bakmayın telefonum çaldı.
Hadi hoşça kalın.
<laughs> Hadi.
Bay bay.
Hadi anneciğim. Hadi.
Ne yapıyorsun ya?
Ya. Allah Allah ya arkadaşım ben sana buraya gelme demedim mi ya?
Niye geldin?
Ya dedim uğrayayım. Bir daha dedim ki aç kahvenizi içeyim ya.
Ya acı kahve diyor ya.
Boş ver. Niye geldin?
Ben kardeşim nerede ya?
Çalışıyor o senin gibi değil.
Ben de çalışıyorum ya.
Ne yapıyorsun acaba?
Sabahtan akşama kadar beste yapıyorum ya. Anlarsın ya. Sen işte.
Kaşına gözüne.
Ercüment, ha sen neden tekrar buraya geldin?
Vay be canım kardeşim gel sana sarılayım şöyle.
Ha, nein burada ya. Gelme benim şirketime, bir daha gelme.
Ya çok iyi söz ya. Gelme benim şirketime gelme. Gelme benim şirketime. Ver bas ver. Gelme benim şirketime gelme. Çok iyi söz ya.
Pat köfte, pat köfte.
Party time!
Hüseyin abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırdır abi?
İrem Hanım dar gömlek ve iki single genç.
Merhaba.
Hedef kitle abi.
Aynen Şükrü. İrem Hanım, dar gömlek ve hedef kitle. Akşama Yakup Show Center'da Çaycı Hüseyin Yalnızlar Partimiz var. Hepinizi bekliyoruz.
Girişler 50 TL artı 2 çay bedava.
Ya abi bizim ne işimiz olur orada ya? <laughs>
Ha, siz gelmek ister misiniz gençler?
Yok ya büyük abi ya. Ben kız arkadaşla bulaştım. Aslında ben partiye bayılırım da gelemem yani.
Ha, Ercüment, senin kız arkadaşın mı var ya?
Kardeşini ne sandı ya manyak?
Sen gel o zaman Eskimo.
Ha, was? Benim de kız arkadaşım var ya.
Ya lan atı ya. Daha yani gel sen kız arkadaşın nereden olsun ya?
Sana yalan mı söyleyeceğim ben Ercüment ya? Kız arkadaşım var benim.
Neyse tartışmayın. Bana bakın. Etrafa haber salın. Akşama partimize hepinizi bekliyoruz, tamam mı?
Tamam ya şey yaparız ya.
Single arkadaşlara haber sal dar gömlek. Şunu da şuraya bir yere asıver.
Ha, oldu Şükrü abi.
Hadi gidelim Şükrü.
Gidelim abi. Pat köfte, pat köfte. <laughs>
Party time! Ya çok iyi değil mi ya? Pat köfte, pat köfte, pat köfte, pat köfte. Çok iyi bunlar ya vallahi.
Ya hayatım bir şey diyeceğim. Bu gece çorbasını iptal edelim istiyorsan. Senin pek hoşuna gitmedi gibi geldi bana.
Yo, aksine bu programda en çok gece çorbası hoşuma gitti.
Ha iyi o zaman sevindim. <laughs> Bir de şey diyeceğim sana. Bu akşam yemekten önce benim küçük bir işim var ya. Hazır gitmişken onu da halledelim diyorum. Ayıp olmaz değil mi ya? Sıkıntı olmaz yani.
Yok olmaz. Ne işi bu?
Ya hayatım arabanın bir parçası bozuldu da bizim gideceğimiz restoran da hemen bu şeyin yanında.
Hı.
Otosanayinin yanında. Hani gitmişken diyorum onu da taktırayım aradan çıksın. Ha, o kadar.
Taktır tabii Tolga. Sevgililer günde otosanayide olalım. Daha iyisi olamazdı bence.
Ay yok yok oradan yemeğe geçeceğiz canım. Ha, acıktım zaten ben ya.
Ha iyi acıktıysan.
<laughs> Ya 10 dakika ya. Alo. Efendim anne.
Oğluşum, Nihat dayın inmiş İstanbul'a. Haberin olsun. Gelirken tatlı falan al.
Ya anneciğim akşam İrem'leyim ben.
Ay selam söyle annene.
Ha bak İrem de yanımda selam söylüyor sana anneciğim.
Sen benden selam söyleme sakın. Akşama gel, hem senin en sevdiğin yemekten yaptım. Nihat dayına çok ayıp olur Tolga. Ta Antalyalardan kalkmış gelmiş adam ya.
Ya anne bugünü mü bulmuş gelecek ya? Gelemem ben akşam.
Aa, kızıyorum bak. Akşam yemeğe gelmezsen bir daha gelme. O kadar.
Bir sorun mu var?
Ha sorun mu?
Hı.
Yok canım ne? Ya annemin bu salondaki kalorifer sızdırıyormuş da su akıtıyormuş.
Aa.
Isıtmıyor oğlum diyor salonu diyor. Ev diyor buz gibi oldu diyor. Bir ara gelirsen bir bak diyor onu söylüyor.
Ay sakın ihmal etme anneni.
<laughs> Yok canım niye edeyim?
İyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.